Bu İsrail terör devleti Hamas'ın o saldırısını da adeta nimet bilerek, yani bir bahane bilerek, yani Hamas'ın o açıdan dedik biz, yani Hamas orada İsrail terör devletinin ekmeğine yağ sürdü o saldırıyla.
Bir bahane mi edildi?
Ama sonrasında da İsrail'e karşı çıkmak insanlık görevidir.
Evet.
Yani bir hata yapmış olabilir bir insan. Diyelim işte sen bir şey yaptın, yok yere beni ittin. Ben de aldım elime silahı, seni öldürdüm. Bunun gibi bir şey. Olacak iş değil.
İsrail'in beklediği kıvılcım mıydı?
Eh, kıvılcımlı tabii. O, odur. Ama ama ben biliyorum, hatta yedi Ekim'de Tayyip Bey çok öfkelendi. Bu mudur diye. Kitle, siviller falan filan. Ama İsrail beklediği, çok güzel söyledim, bir kıvılcım. İsrail beklediği kıvılcımı aldı. Ha dedi, sen bana tokat mı atıyorsun dedi.
Evet.
Sen bana tokat atarsan ben buldozerle seni ezerim. Bir kere orantısız güç. Gücün orantılı diye bir şey vardır.
Evet.
Orantısız şekilde bir senede soykırım sürüyor. Bir sene. Yani böyle bir şey yok. Gazze'de insan kalmadı. Batı Şeria ayrı. Yani bir yıldır aralıksız süren bir soykırım. Katliamla değil yani. Bunun ötesinde bir durum. Ve bunu hakikaten Türkiye dışında adam gibi tepki gösteren güçlü devlet yok. Küçük devletler var ama küçük, güçlü devlet yok. İslam dünyası sessiz. Suudi Arabistan çok kaypakçı. Mısır hem o konuda Türkiye'nin yanında gözüken bir yandan önce kendini kolluyor. Evet. Mülteci gelmesin diye. Ya böyle bir ortam çok üzücü. Biliyorsun bu orada da konuşulduğu zaman ben bunalıyorum. Çünkü bak Özgür Özel'le konuşuyoruz. Özgür Özel'i etkileyebiliyoruz. Bilmem ne konuşuyoruz. Özlem Zengin Hanım sağ olsun hepimize teşekkür ediyor.
Teşekkür ediyoruz biz de.
Sana da teşekkür. Herkese. Ama Orta Doğu'da ne konuşsam çaresiz, tesirsiz.
Şahane. Evet.
Yani ha Hollywood dünyasındaki yıldızlar üzerine konuşmuşsun. Ha Orta Doğu, ha elbette daha vicdani bir konu. Ama netice yaratamıyoruz.
Evet.
Türkiye olarak biz doğru durduk. Protestolar doğrudur, yürüyüşler doğrudur. Türkiye içinde de bazen Filistinlilere düşmanlık yapanlar görüyorum. Ya yazık ya, mazlum bir insan. Dün gördüm bir tane yönetmen, adı Taha mı Maha mı bilmiyorum. Yok bunlar çöl fareleri gebersinler. Ya böyle şey olur mu yazık ya? Hiçbir vicdan yok kardeşim sizde ya. Ya hiçbir vicdan yok ya. Sev sevme insan diye bir, bu bir katliam. Yani hakikaten e, o Yahudilere İkinci Dünya Savaşı'nda yapılanın bir benzeri. O o kadar ağır değil de bu altı sene sürdü falan ama bunda çok acı bir şey yani. Çok kötü bir şey yani.
Evet.
Ve e,
Henüz bir yaşını görmemiş bebeklerin öldüğü görüntüleri gördük, çok acıydı.
çok çok kötü. Hastaneler bombalandı.
Evet, evet.
Ya hastaneler bombalandı. Onun için ben hala İsrail terör devleti
Günlerce Şifa Hastanesi'nin haberlerini yaptık.
İsrail terör devletinin hala savunuluyor olabilmesine inanamıyorum. O ya burada bir pis iş vardır.
Evet.
Tamam, para vardır. Başka türlü bir insan normal olarak İsrail terör devletinin katliamlarını savunamaz arkadaşlar. Ya fanatik Yahudidir, fanatiktir.
Ya da burada bir pis iş vardır. Başka türlü yorumlayamıyorum Ezgi.